Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ispat eden bütün deliller aynı zamanda meleklerin varlığını da ispat etmektedir. Bu hükme şu maddelerle ulaşıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ispat eden bütün delillerin şehadetiyle Allah'ın Resulüdür. Madem Allah'ın Resulüdür, o halde yalancıların ve aşağıların işi olan yalana tenezzül etmesi asla mümkün değildir. Ve madem yalan söylemesi onun hakkında imkânsızdır, o halde söylediği her şey haktır ve doğrudur. Ve madem o zat meleklerin varlığını haber vermiş ve onlar ile görüştüğünü söylemiştir, elbette melekler vardır ve olmalıdır. Zira hiç mümkün müdür ki bu zatın gördüm dediği olmasın ve bulunmasın? O halde meleklerin varlığını ispat sadedinde şöyle bir delil sunsak: Melekler vardır ve hakikattir. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce mucize göstermiştir. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği mucizeleri meleklerin varlığına delil yapsak bu doğrudur ve haktır. Şöyle ki, madem mucize göstermiştir, o halde Allah'ın Resulü olmalıdır. Zira Rasullerden başka hiç kimsenin elinde hiçbir mucize zuhur etmemiştir. Ve madem mucizelerinin delaletiyle peygamberdir, o halde yalan söylemez ve yalana tenezzül etmez. Ve haşa kendisini peygamber olarak gönderen Allah'a iftira atar derecesinde görüşmediğiyle görüştüm demez. Görmediğine gördüm söylemez.
Ve madem gördüğünü ve görüştüğünü iddia etmiştir, elbette sözü haktır ve gördüğü hakikattir. Başka bir ihtimali olamaz. O halde netice olarak diyebiliriz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin başta mucizeleri, doğruluğu, güzel ahlakı, takvası, hayatının hiçbir bölümünde küçücük bir yalanına dahi rastlanamaması gibi peygamberliğini ispat eden yüzlerce delil, aynı zamanda bu zatın haber verdiği meleklerin varlığını da ispat etmektedir. Demek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkâr edemeyen meleklerin varlığını inkâr edemez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini inkâr edemeyen melekleri inkâr edemez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, takvasını, sıdkını inkâr edemeyen melekleri inkâr edemez. Elhasıl Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bütün peygamberlik delillerini inkâr edemeyen meleklerin varlığını inkâr edemez. Heyhat! Binler delilin şehadetiyle peygamberliği ispat edilen bu zatın nübüvvetini kim inkâr edebilir? Ve kim bu zata yalan isnad edebilir? Ve kim bu zatın sözünden şüphe edebilir? Haşa! 100.000 defa haşa! Nasıl görmediğimiz kıtalarda yaşayanların varlığından o kıtalara gidip gören ve gördüklerini bizlere anlatan kişilerin sözlerine istinaden şüphe etmiyoruz, aynen bunun gibi melekût alemi hakkında da o alemi gezip gören başta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olarak ve diğer peygamber ve evliyaların verdiği haberlere istinaden şüphe etmemeliyiz ve edemeyiz.